Merhabalar, bugün plastik bir kaptan çimento yardımıyla böyle farklı eskitmeli bir saksı çalışması yapacağım. Bunun için öncelikle, e, ihtiyacım olabilecek miktarda iki üç su bardağı kadar, e, çimento ve derz dolgusu karışımını bir kaba alıyorum. İçerisine su ekliyorum. Kıvamı macun gibi rahat sürülebilir, e, bir kıvam olmalı. Bu kıvama hazırladıkça sizin de eliniz alışacaktır. Herhangi bir ölçü kullanmadan siz de uygulamaya başlayacaksınız. Bir spatula yardımı ile plastik kabımın etrafına çimento karışımımı güzelce sürüyorum. Her yerine gelmesine dikkat ediyorum. Zaten pürüzsüz sürmek çok da önemli bir şey değil. E, çünkü benim amacım daha sonra üzerinde güzel eskitme yapabilmek. E, bu yüzden sadece eşit sürmeye çalışıyorum. Yani böyle herhangi bir yerde aşırı yoğunluk kalsın istemiyorum. Güzelce spatula yardımıyla dağıtıyorum. Her yerine sürdükten sonra bir çatal yardımı ile kurumadan üzerine desenler yapıyorum. Siz bir fırçayla, mesela hatta eski bir diş fırçasıyla da desen çalışması yapabilirsiniz. Bu sizin zevkinize kalmış. Aralardan plastik objemin kendi zemin rengi görünüyor ama sıkıntı değil, zaten üzerine boyayacağım için bu görüntü kayboluyor daha sonrasında. Yaklaşık yirmi dört saat sonra tamamen kurudu. Ben ne yapıyorum? Önce zemini beyaz renge boyuyorum. Daha sonra üzerinde kolay bir şekilde eskitme yapmak istiyorum. Hem de biliyorsunuz plastik objenin zemini görünüyordu ya. Bu görüntüyü de, e, beyaz boyamla kapatıyorum. Yani eskitme yaptığımda zemindeki plastik rengi görünmeyecek. Koyu kahverengi eskitme boyası ve kızıl eskitme boyasını karıştırarak sürüyorum. E, ben glazing medium kullanmadım. Yalnız, e, fırçam yıkanmış bir fırçaydı. Hafif nemliydi. Biraz bu fırçanın ıslaklığından faydalanıyorum açıkçası. Bu şekilde her yerini hiçbir şekilde sünger kullanmadan uyguluyorum eskitme boyamı. Yani fırçayla sürüp normalde süngerle silme yapıyorum, e, çoğunlukla. Ama bu kez yapma ihtiyacı duymadım ve yapmak istemedim.
Eskitme boyam tamamen kuruduğunda bakır renkle, ki zemin rengime çok yakın bir renk, e, ışıltı vermek için fırça ile üzerine rastgele, e, sürüyorum. Aralardan bazı yerlerde koyu renk eskitmem görünüyor. Bazı yerlerde, e, bakır rengim baskın şekilde. E, bu şekilde bir eskitme yaptım. Daha sonrasında vernikleme işleminde Cadence Ultimate Glaze kalın sır vernik uyguluyorum. Tek kat ama boşluklarımı doldurarak ve kalın bir şekilde uygulama yapıyorum. Ben aynı, e, spatula ile çimento sürme işlemini başka bir cam kavanozuma da yaptım aynı zamanda. Her ikisini aynı işlemleri uygulayarak birini kalemlik olarak, birini saksı olarak değerlendirmeyi düşünüyorum. Evet, hazır. Tamamen kurudu. Bence gayet güzel, orijinal ve farklı oldu. Değişik bir geri dönüşüm. Saksı olarak da oldukça kullanışlı olacak. E, bunu da yine, e, bir çoko krem, e, kavanozundan yaptım. Bunu da kalemlik olarak kullanacağım. Ben hemen kaktüslerimi diktim. Elimde sadece bu çiçeğim vardı. Biraz aceleye de geldi ama bence, e, saksı olarak gayet şık oldu. Fotoğraflarda her ne kadar belli olmasa da.